Muhteşem Tüleyim Hanım. Evet, o tapir suratlıyı koluma takıp meyhaneye götürdüm. Ama bir sor niye? O suratı alkolsüz nasıl çekecektim ben? Ya kızım, kızım evladım. Kızım evladım bak, Orçun'dan kavga ettiysen ara Orçun'la konuş. Hadi Eylemciğim, hadi çocuğum.
Konuşalım mı şu konuyu?
Eylem'den Orçun ayrılmış. Kesin bizimkinin öküzlüğüdür. Babası kılıklı.
Biliyorum, onu demiyorum. Ahmet o kadınla meyhanede ne yapıyordu?
İçiyordu, ne yapsın? Alkolik bu çocuk, Gülistan.
Selahattin, sen hala o ahlaki düşük kadınla berabersin de Ahmet'i başına bekçi diye mi diktin?
Ahmet'ten karının başına bekçi değil, tarlaya korkuluk olmaz. O değil de <laughs> benimle ne alakası var ya? Diziden ahbaplar herhalde.
Hmm, entel Ahmet o cahil kadınla ne ahbaplık yapacak ya? Sen mi tanıştırdın?
Nasıl tanıştıracağım? Kadının adını bile hatırlamıyorum. Oho!
Ahmet o kadına yenge muamelesi yapıyor da sen yokken oraya buraya mı gezdiriyor? Nedir?
Ha, dublörüm olarak. Kadın onu ben zannediyor. <laughs> Aynı modeliz ya.
Espri yapma Selahattin.
Espri yapmanın da bir esprisi kalmadı zaten. Sabah sabah neşe, neşem kaçtı.
Daha ben senin neşeni çok kaçıracağım. Çok.
Ne? Uzunları yaktın. Kem gözlere şiş.
Hı hı.
Kameram bende. Anladım. Gözün üstümde. Ya ne atarlanıp duruyorsun ya? Of! Ya bak ben sürekli seni düşündüğüm için ne yaptım? Ne yaptım? Bir müteahhit abimizin daveti için sizin lokali tavsiye ettim ben ya.
Ya onu anladık da pavyonda bayi toplantısı nasıl olacak?
Ya taşeron firmaları yemek verecek. Abartma. Dedim yer tanıdık. Az solist tanıdık. Burada yap dedim.
Eh iyi. Yarın akşam ekmeğimize bakacağız artık.
<laughs> Bak sana ekstra iş ayarlıyorum ama komisyon almıyorum. Buna ne denir?
Ayağınız alışsın, müşteri olalım.
Hayır lan! <laughs> Aşk denir.
Ha, pardon. E ben dokuzdan on ikiye tekrara düşerim. Sonuçta on sekiz şarkı biliyorum.
Aslında bir de ünlü istiyorlar sunucu gibisine ama o zor işte o.
Kız! Bizim Deniz olur mu anam? Parasız kalmış bu ara, yazık.
Aa, olur tabii. Ne? Yapar mı acaba ya? Ne işi var o manda sürüsünün arasında?
Selahattin, benim ne işim var? Ben kovboy muyum?
<laughs>
<laughs> Beni karşıya geldiydim de.
Öyle mi? Eski hikayen ha? Sen bizim evimizi basmaya mı geldin ya?
Yo, de, Deniz arkadaşım ya, ona bir şey diyecektim.
Buyurun.
Ha, e, Deniz'le görüşecektim.
Ee, Deniz evde yok. Kim diyeyim?
Tülay ben. Diziden. Ha, şey var. Bana bunu nasıl yaparsın? Bana hiç acımıyor musun?
Ay, ay! Ay tamam. <laughs> Uh, diziden. <laughs> Saçlarınız dizide daha değişik de. <laughs> Ay Deniz yok maalesef. Keşke gelmeden arasaydınız.
E, telefon numarası değişmişti.
Halbuki sen de hep aynı numaralar. Deniz'in arkadaşısı. Arkadaşının numarasını bileydin iyiydi.
O zaman beni şeyde numarasını bulayım. Arayayım onu orada. İyi günler.
Siz tanışmıyor musunuz Çiğdem Hanım?
Yok, ben ilk defa görüyorum canlısını. Siz tanıyor gibisiniz.
Ben bir defa ölüsünü gördüm.
Ha?
Rüyamda.
Ha.
Evet. Ya dizide öldürmeye çalışıyorlar falan ya, artık onların etkilendiyse.
On dört bin dört yüz.
O karı evi bastı!
Kim? Hangi karı? Ay kaydetseydin ya. Ben o bölümü kaçırdım.
Selahattin, o kadın yine kapıya geldi. Ne dönüyor?
Kim? Ne zaman? Nerede? Nasıl? Ne oluyor ya?
<laughs> Bu da beşine bir kaya bağladı. Kardeşim senin burada ne işin var? Git gazeteci ol.
Meraklı insanım hemşerim.
Merak kediyi öldürdü.
O ne ya?
Bir İngiliz atasözü. Ha, ha, ay İngiliz demişken saat beş. Beş çayı. Hadi, hadi sen git bir tavşan kanı çay iç. Yoksa burada kan çıkacak. Gülistan, ne var?
Sen o ahlaksız kadınla birliktesin. Yine eve geldi. Bir de ayak yapıyor. Yok Deniz'le görüşecektim de bilmem ne.
Ya ne alakası var ya?
Bak Selahattin, çocuğunun yüzünü göremezsin ha.
Ya manyak mısın kızım? Ya o kadın Ahmet'le beraber ondan manita o.
Ne?
Ya illa söyleteceksin ya aman. Allah Allah.
Aa.
Bayi toplantısında sunuculuk. Ay bilemedim ki.
Mekan olaraktan bizim lokal seçilmiş. Ama çok nezih ortam olacakmış. Değil mi Selahattin?
Ya Denizciğim ekmeğine bakacaksın ya, boş ver ya.
E, hangi sektör bu?
İnşaat.
Ha, mimarlar, mühendisler filan.
Yani e, yığın inşaatın çalıştığı kişiler diyelim.
Çıkacaksın bir saat. Hoş geldiniz, beş gittiniz. İki şaka, hop parlar cukka.
Hmm. Yani ne bileyim belki olabilir aslında da. Şimdi Selahattin Bey, e, bunu annemlerin ve sizinkilerin asla bilmemesi lazım. Çünkü onlar beni tiyatro yapıyorum zannediyorlar.
Beni de sadık bir koca zannediyorlar. <laughs>
Ee, zaten hayat bir tiyatro sahnesi.
Şımarma Tülay. Ya söylemez canım, sen de ağzını sıkı tut yalnız ha.
Yok yok tabii tabii ki. Şimdi neden özellikle beni istemişler kurumsal olarak?
Ya maksat bunlar ünlü görsünler, anladın mı ki muhabbet olsun. E, tabii biraz da açarsın.
Neyi açacağım?
Ya konuyu açarsın. Dersin ülkemizde inşaat sektörü ne kadar önemli falan filan.
Ha böyle şey panel yönetme tarzı.
Ya.
Kız, iki bin lira az mı? Ahmet gibi böyle çoluğun çocuğun doğum gününde parlançoluk yapmaktan iyidir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.